Emeklilere verilen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az diyorum. iki bin beş yüz lira zam verdi. Yüzde otuz sekiz elektriğe verdi. Yüzde kırk sekiz do- doğalgaza verdi. iki yüz on beş liraya aldığım yağ üç yüz lira oldu bugün. üç yüz lira markette. Günlük zengine zengin inadına zengin oluyor.
Sizce ne kadar olmalı?
Bizde mi? Zam gelmesin, maaş istemiyor biz. Maaşımız dursun yerinde. Bugün dört liralık, beş liralık ekmek yedi bin beş yüz lira, on bin lira oldu. Ne on bin lira olsun, her şey yerinde dursun, bizim maaşımız da yerinde dursun.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi kötü. Emeklinin hali şaşkın. Yüzde altmış beş şey payı var, e, geçim şeysi var. Bana verdi yüzde yirmi dört. O kırkı ben nereden alacağım? Yüzde kırkını. Evin kira, elektrik, su, doğalgaz etti on bin lira, on iki bin lira. Ne yiyecek? Soğan ekmek yiyorduk, soğanı da elimizden aldı, ekmeği de elimizden aldı.
Emeklilere verilen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emekliler verilen hakkında az diyorum. Ama bize zam gelmesin bak. Yiyeceğe içeceğe hiçbir şeye zam gelmesin. Emeklilere zam vermesin diyorum bak. Kimseye zam vermesin. Memura, amire, kendine, hiç kimseye.
Peki,
Pahalılık gelmesin, bize de yetmesin.
peki emekliler, emeklilere verilen on iki bin beş yüz T L hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az diyor. Memur emeklisine verdi yüzde bilmem kaç. İki sefer verdi. kırk, kırk bin liraya çıkarttı emeklinin, emekli onu. otuz kırk bin liraya çıkarttı. Benimki üç sefer zam verdi. on lira, on lira, on lira. dört lira, on iki buçuk lira etti.
Sizce ne kadar olmalı?
En az yirmi olmalı.
Teşekkür ederiz.